Pilonidal sinüste eskiden yapılan cerrahi işlemlerden sonra maalesef ameliyat sonrası çok sıkıntılıydı. Ama günümüzde gelişen teknolojiyle, yaptığımız tedavilerle bu sıkıntılı süreci çok daha aşağılara indirebildik. Benim yaptığım, bizim yaptığımız cerrahilerde hastalar ikinci, üçüncü gün normal hayatına dönebilmektedir. Kendi işini yapabilmektedir. Hatta fiziksel olarak işi çok yorucu değilse iki gün dinlendikten sonra normal işine de gidebilmektedir. İyileşme süreci büyüklüğüne göre, kıl dönmesinin büyüklüğüne göre farklılık göstermektedir. Küçük kıl dönmeleri bir hafta on günde iyileşebilirken ilerlemiş kıl dönmelerinde bu süreç iki ay olabilmektedir. Ama hastanın normal hayatını, iş hayatını, sosyal hayatını yaptığımız yeni yöntemlerle, yeni cerrahilerle çok kısıtlamıyoruz. Hastalarımız bir hafta sonra ya da üç gün sonra kıl dönmesinin büyüklüğüne göre normal hayatlarına dönebilmektedirler.